Günaydın Aysel, hoş geldin. Günaydın. <clears throat> Ne yapıyorsun? Nasılsın Aysel? İyiyim valla, teşekkür ederim, sağ olasın. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Günaydın arkadaşlar, hoş geldiniz. Allah iyilik versin Aysel. Arkadaşlar hoş geldiniz. Günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Aynen vallahi burası da öyle yeminle. Buz buz. Arkadaşlar günaydın, hoş geldiniz. Abo. Orası şimdi daha soğuk. Valla sabah kalktım iki dereceydi hava. Furkan hoş geldin. Günaydın, hayırlı sabahlar. Teşekkür ederim Furkan. Reza hoş geldin Reza. Reza ne yazıyorsun Reza? Furkan yayını beğenirim diyorsun ama sen beğenmiyorsun. Ya da beğenmişsin bana mı düşmüyor? Günaydın arkadaşlar, hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar, nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Sohbete dahil olalım arkadaşlar, yayını beğenelim.
Arkadaşlar günaydın, hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Sohbete dahil olun arkadaşlar. Yayını beğenin. Furkan evet diyor, yayını beğenin diyor ama kendin de beğeni atmıyor ha. Allah'ım. Ekranı çift tıklayalım arkadaşlar. Yayını beğenelim. Nergiz hoş geldin Nergiz. Günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsın, ne yapıyorsun Nergiz? Aleykümselam. Aynen öyle yani ekrana iki defa tıklayacaksınız, beğeni olacak, destek olacaksınız arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Sohbete dahil olun arkadaşlar. Yayını beğenelim. Tamam Aysen, kendine iyi bak, Allah'a emanetsin. Sen de dikkat et kendine, görüşürüz. Sağ olasın. Beş. Nergis teşekkür ederim. Yayını beğenebilir misin Nergis? Ekrana iki defa tıkla, yayını beğen Nergis. Kanala abone değilsen abone olursan memnun olurum. Kava hoş geldin Kava. Nergis, yayını beğenebilir misin? Ekrana çift tıklayarak yayını beğenebilir misin Nergis? Yeni gelen arkadaşlar yayını beğenelim.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Sohbete dahil olalım. Yayını nereden izliyorsunuz? <clears throat> Nergis hayırdır, niye sinirlenmişsin Nergis? Güneş aleykümselam, hoş geldin. Nergis sinirlenmişti. Vallahi beş kişi var Güneş. Hoş geldin, ne yapıyorsun? Nasılsın? Günaydınlar. Sesim gelmiyor mu size? Arkadaşlar hoş geldiniz. Günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sohbete dahil olalım. Yani beğenelim. Sizden ricam. Arkadaşlar. Merhaba, merhaba. Hoş geldin Kemal Bey. Nasılsın, ne yapıyorsun? <laughs> Yakrajı bu, yakrajı bu. Sağ olasın. Pirim hoş geldin. Arkadaşlar yayını beğenebilir miyiz? Ne yapayım vallahi. Hayatı övüyordum. <laughs> <laughs> Sabah sabah. <laughs> Tövbe tövbe. Murat Allah'ını seversen. <laughs> Senin olduğunu anlamıştım zaten de. Murat'ı mı övüyorsun? <laughs> Tamam. Biliyorum biliyorum zaten tanıdım Murat. Sen sen ne yaparsan yap, ben seni tanıyorum valla. <clears throat> Vallahi billahi ne yapıyorsun? Nasılsın? Durum nasıl? Vaziyet nasıl? Kürsü nasıl gidiyor? Sabah sabah ya. Gülesim yoktu. Hoş geldin, hoş geldin. Bat, Bat hoş geldin, Bat. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Arkadaşlar sohbete dahil olabilir miyiz? Yayını beğenebilir miyiz arkadaşlar? Günaydın. Günaydın, günaydın oldu. Ola köy. Hoş geldin. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Hayırlı sabahlar. Murat Allah'ını seversen şu siyasetçileri buraya alet etme. Kurban olayım. <laughs> Yapmayın. Arkadaşlar yayını beğenmedim. Hoş bulduk evladım, ben iyiyim. Malum yaşlılık biraz da yorgunluk sende. Var ol. Eyvallah sağ olasın, sağ olasın. Doğru söylüyorsun. Artık dinlenme zamanı. Torun sevme zamanı. Teşekkür ederim. O dedi ki sağ olasın, Allah iyilik versin. Yayını beğenebilir misin köy? Sana zahmet. Senden ricam yayını beğenelim. <clears throat> Valla bizler de iyice soğukla cebeleşiyoruz. İyi yani. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık kardeşim. <clears throat> Vallahi Serdo ya bu ne böyle. Yani nereden izliyorsunuz arkadaşlar? Sabah sabah canım sıkıldı be.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Bunlar da gelmedi ya. Aman. Allah billahi. Ya sabır, ya sabır, ya sabır. Arkadaşlar yazıyorsunuz da <clears throat> düşmüyor mu acaba? Yazan yok. Arkadaşlar hoş geldiniz. Günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ben artık sinirden patlayacağım ya. Tövbe tövbe. Arkadaşlar hoş geldiniz. Günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bunu yaparak elinize ne geçiyor anlamıyorum vallahi.
İnsan gibi değer veriyoruz, anlamıyorsunuz. Amacınız ne? Arkadaşlar hoş geldiniz. Günaydın, hayırlı sabahlar. Arkadaşlar yazıyorsunuz, bana mı düşmüyor acaba? Yoksa yazmıyor musunuz? Sohbete dahil olabilir miyiz arkadaşlar? Arkadaşlar hoş geldiniz. Günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Allah'ım çatlayacak. Yemin ediyorum.